Ketçap çitos.
Ketçaplı sos mu?
Ketçap çitos.
Ha, ketçaplı çitos seviyormuş.
Cips diyemiyor da çitos diyor.
Ha.
Ketçaplı çutur sütlaç senin adın.
Trabzon'daki abla diyor ki bizim oranın sütlacı meşhur diye.
Şey ha. Ha.
Ben de bizim köyde de bu sütlaç dedim. Bak burada.
<laughs>
Küçük sütlaç bu. Pamuk şeker.
Bu ne şey koydun sen? Çukur, çutur. Acılı bay, acılı.
Tabii canım.
Et, ama elleme.
Acılı. Etmeyin.
Etme, dokunma.
Başka? Bir de Ahmet'in bir de pilavı çok seviyor diye bunu.
Karın göbek.
Pilav, şimdi yiyeceğim pilav.
Ha pilav. Pilav bir tava yiyor. Ha.
Ha.
Allah Allah.
Yedi öğün olsa iyi.
Çok yeme ama çok kilo alır.
Yesin, daha dokunma. Ha, yok valla yesin.
Ram
Takla atıyorum üstüne pilav.
<laughs> Hani.
Anam. Takla da atıyorsun diye.
Ya. <laughs> İnekler geliyor, ben şurada durayım.
Niye sizin bu küçük sütlaç? Tamam. Hayvan da geliyor şimdi. Akşam oluyor gayrı. Hadi hayırlı iftarlar size de çocuklar. Teravihde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi eve çıktık. Anam da artık sofrayı kurmaya başlamış. Kolay gelsin ana. Ne diyorsun kırmızı şapka, uykum geldi.
O ya.
Deminden esip savuruyor ki. Ramon tekerin diye değiştirmediniz diye esip savuruyor.
Küçük kuzu alalım diyorsun sen bana, ayakkabı gibi sandal dedim.
E canım öyle olacak ayakkabı gibi kuzu.
<laughs>
Soba yine yanıyor arkadaşlar.
Şimdi azade. Şimdiye kadar alacaktık. Aklımızı çalıştırmadık biz. Şimdiye kadar alacaktık. Sen şimdi mi alacaksın ayakkabı gibi?
Bak Hasan'a bak, kuzuyu emziriyor orada.
Ayakkabı gibi kuzuyu şimdi mi alacaksın? Al bakalım pazara gitti. Ben seni göreyim. Ayakkabı gibi kuzuyu. Hadi.
Ana.
Hadi hadi gel göreyim pazara.
Neyle takılıyor kuzuya babana bak. Hiç kediden, köpekten, hiçbir şeyden korkmuyor. Burada ne var bakalım. Tavuk yemeği var arkadaşlar.
Yeter. Yeter. Çok yeme. Ne verdiyse Allah yiyeceksin o kadar.
Tabii canım.
Ha.
Aferin lan Zali.
Tamam.
Allah ne verdiyse onu yiyeceksin diye bak.
Tamam. Öyle biri biri iyi şey mi olacak?
Zali taşı tam yerine oturtturuyorum bazen. Yani.
Biri biri iyi şey mi olacak yani dedim video. Dertim hadi dertim.
Efendim ana.
Şimdi dur olsun dur kuşum.
<laughs> Televizyona bakıyor şimdi biz kırmızı şapkayla.
Bir televizyona bakıyoruz.
Şeker yiyorsan.
Koça baksan sakız koça. Görüyor musun? Ya orayı.
Hele hele. Sakız koç.
Valla o, o kadar gidecek. Yerine gidecek gari o da. Yakın zamanda da gidiyor gari yerine.
Öğretmenin gelince alır hali.
Valla bilmiyorum hatta sana dedi valla bilmiyorum işte. Sen gari şey vereceksin gelince.
Hele hele.
Halledivereceksin gelince onu.
Hele.
Sen sana dedi.
Halledivereceğin diye.
Ha sana dedi yani. Abi şey ediver dedi. Ben de tamam dedim.
O İran hurması dediği yumuşak hurma şuydu arkadaşlar o gün. İşte
Biz buradayız susula ya, dur bir dakika şeye bakayım, televizyona bakayım.
Dur şimdi ne?
Tilki mi çıkar diye.
Yok tilki yok.
<laughs>
Sütlaç da pilavı çok seviyormuş. Ben pilav yerim diye.
Ya.
Burada da var pilav bizim.
Sen yavruların sen gitse kızım. Gitmez ki. Yavrusunun yanına gitmez yo. Benden gidiyor, benden geliyor.
Ne?
Köpek. Yavrunun yanına gitmiyor fazla.
<coughs> Kuru bir öksürük geldi.
Gitmez mi la, gidiyor.
Ezan yanaştı arkadaşlar. <coughs> Fazla konuşulmuyor. Bugün güttük halde biz tepede Salih koyunları.
Ne zaman?
Bugün.
İyi. Çamın oraya koyacaksın, çam da yiyecek koyun. O büyük götürmeyecek. Bizim koyun, bizim koyunu götürelim şey etmiş bu ya.
<coughs> Hmm.
Kısır herhalde, buzlamıyor.
Uzlamıyor Salih o yavru vermiyor gayrı.
Hmm.
Halde de öyle diye baktı şöyle.
O gari ne ha o gari ne zaman yere düşerse o zaman.
Tabi.
Şeye kadar kadar yere düşene kadar yani ne zaman şey ederse giderse gari vakit diyorsa o zaman yaş, yaşadığı kadar yaşar, yaşamadığı zaman yapacak bir şey yok.
Aynen. Yaşadığı kadar yaşar Salih. Ne edelim?
<laughs> Bir şey etmiyorsun la, ne diyeyim Allah Allah. Ne diyorsun sağlık diye. <laughs> Ya yukarı doğru ya.
Bu böyle kendini izler arkadaşlar. En çok sevdiği şey bu Salih.
Yani korkutuyor uşakla baksa koyunları. Yetme oğlum diyorsun ama az değil. La durun diyorum. Ha gördün mü neyle bağırdım. Uşak ellemeyecek koyunları. La etme oğlum diyorum. Anam bir uçutturuyor koyunları. Çiçek açmış.
Neyse. Sofrada yine görüşürüz arkadaşlar.
Sofrada konuşuruz bana hadi.
Yemekler anam zaten sobanın üstüne koymuş.
Dur la bir dakika dur. Şuraya bakıyoruz.
Hele, hele.
Ne la?
Ben şimdi gece dama gidiyorlar arkadaşlar. Ben dama gidince bu su bardağıyla çayını koyuyor böyle izliyor gayrı.
Ha tamam oldu. Ha ha. Anam anam oynayacak. <laughs>
Neyle gidiyorlar hastane depoyu yukarı. Eee su deposuna çıktılar.
Yani.
Neyse ben de üstümü değiştireyim. Ezan yanaşıyor.
Neyle oynuyor Salih baba bak.
Ha.
Misafire bak.
O niye tüh duman kaldı?
Keyif tavuklar yumurtasını yiye.
Yesin boş ver neydi?
Yesin mi? Biz ne yiyeceğiz?
Ya susun be yesin bir şey olmaz. Ne edin canım yavrusu var ne edelim?
İyi tamam yesin sus.
Biraz daha iyi olsun sonra bağlarız onu.
Köpeğine laf söylettirmez arkadaşlar.
Ha. Daha gidince.
Bugün gelen takipçi ablamız bile öyle diye. Salih diye kırmızı şapka köpeğine laf söylettirmiyor diye.
Ha.
Heybetinden yanına yanaşılmıyor. La uşak onunla la. Uşak la onlar.
Lan nereye gidiyorsun? Dönün aşağıya varmayın. Koyundan yanına varmayın. Dönün yukarı. Hadi lan dönün aşağıya. Varmayın.
Baklavalı geldi arkadaşlar.
Şey, kuzu geç, mama vermeye gittim geç kaldım.
Ya.
Ya
Bir de
O da aç
kuzu.
kuzu çıktı başımıza şimdi.
bağırıyor ya.
Her akşam, her sabah öğlen mama.
Büyüyünce ben onları koymam koyunların içinde.
E?
Ne?
O koyunları koymam büyüyünce kuzular.
Tane kompostu koyayım.
Onları koymam ben o koyunları. Satarım ben o koyunları. O yo yo yo. Onları bir daha basılmam kap.
Aman koma sahi, aman koma.
Yo yo yo. Onları koymaya sokak kapıya koymam.
Ya.
Yo ya bu ne la bu? Emmeci emzimeci ben ne diyeyim?
Kediye sandığı koydum, yiyeceğini verdim.
Kedi.
Kedile de biz neye gidersek ona da peşimizden.
Heh. Sonra geldim uçtum buraya.
Zaten öyle bir çeşit hayvan kalabalığı var ki. Kedisinden, köpeğinden.
Ne yaptın onu?
Heh.
Yem yaptın.
Ciğeri de yapmadım.
Anası kuzusunu almıyor. Onu ayrı mama ve.
Biz de kuzu alalım bir anasız kuzuyu diyorsun. Şimdi nereye alıyorsun ayakkabı gibi kuzu kaç para kim bilir adam ister.
Anam.
Sen gelmiyorsun var be git. Ha. İşim gücüm bu benim hadi git var be. Diye.
İyi gelme. Tamam. Salih abin gelmiyor. Bana gidelim.
Var be. Şey, uşakla düşüyor bir yerden.
Anam.
Herif yukarı çıktılar. Koyunlar dereye koy, koyunlar oraya uçtu orada yaysın koyunlar çam yüzüne. Ben de bağlı öğrettim çam yüzüne.
Hmm.
He, tabii tabii. Bir şey bilmiyorsun, aklın vermeyecek. Oraya koy, orada yaysın arada çamın içinde.
Hey!
Ne diyor lan? Ne mi?
Bana yukarı yola çık, yola Hasan. Tekrar devam ederiz arkadaşlar.
Yola çık yola. Hadi be yola çık.
Tekrar devam ederiz.
Hadi bir şey açmayayım mı şimdi?
Açma açma Salih.
Ha.
Ezan okunuyor.
Ha tamam.
Evet hepinize hayırlı iftarlar arkadaşlar. Ezan okunuyor.
Ne arıyorsunuz orada lan? Tavuk tüne mi?
Hı?
Şu koçun burnunu kesmem var. Baksana gözüne gelmiş.
Daha gelmemiş, ben bugün baktım. Keseriz onu.
Bari şu tuzluğundan biberleri götürüver lan.
Tuzluğundan biber. Ey ana ne dolduruyorsun daha ya? Yeter gayrı.
Ne? Hey!
Tuzundan biberi götürüver tabuya.
Götürüyorum götürüyorum tamam oldu. Allah Allah.
Bu annem. La bu zelinde nazı çekilmiyor.
Buyurun efendim.
Şöyle koy vereyim de.
Tuzundan biberi diyor.
He.
Çorbaları götür.
Hah. La ilahe illallah.
La ilahe illallah.
Tamam aldım ben aldım.
Hasan biberi mesela
Arkadaşlar rahmetlik
Bir şu çorbaları da şu kızar.
Tamam tamam.
Yumurcak dede sofranın başına oturmadan abdestini alırdı.
Tamam.
Çorbaları da şu kızar.
Abdestini alırdı, öyle oturdu sofranın başına. Bana da öyle alışkanlık oldu. <clears throat>
Bak şu çorbayı al gel.
Geliven gayrı de.
Verdim dedim.
Ha geliyor dur böyle. Ha niye acele diyor. Allah Allah. Görmüyor musun?
Ha çorba içeride miydi?
Hı hı.
Görmüyorum yok dışarıdaydı çorba.
Ana!
Allah Allah. Ellerini hani Ana sus lan.
Lan bu bizi dövecek görüyor musun sen lan? Hele zeliye bak hele hele. Hele zeliye bak hele, bizi dövecek neredeyse.
Tuz biber.
iki üç dakika.
Bu payı orada bak Bu payı orada.
He?
Haramdan sonra gideceksin yine nasip olursa ya.
Nereye gidiyorsun?
Nereye?
Bayramdan sonra yine dereye gideceksin diye.
Şey cevizlerimize bakacağım. Bu bakalım.
Şu kuşların ötüşüne baksa.
Tavşan kaldı bak.
Bir daha çeksen de gelsen şu kuşu.
Sorma ya. Buğday attım ben dışarıya.
Nasıl ötüyor?
Sen nereye oturayım? Şuraya mı oturayım?
Ne?
Şuraya oturayım ben.
Fark etmez Salih, nereye otursan otur.
Nereye oturuyorsun bilmiyorum ki ben.
Otur. Her yer senin Salih. Otur.
Ya bu ben otur diyorsunuz ya şuraya mı otur diyorsunuz? Ne dediğiniz de belli değil.
Ben şu ben kenara oturayım.
Hadi herkes otursun. Tamam.
Sen şu.
Geç ana sen şuraya otur o zaman. Hah.
Heh.
Kırmızı şapka ben de yanına geleyim. Ha sen oraya geç. Tamam geç dibe geç.
Anam. Heh.
Dibe geç dibe.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha tamam oğlum.
Tamam.
Tamam.
Allah'ım sen rıza.
İşte bu.
Yavaş.
Bir şey etmedim kız ayağım takıldı.
Peki olsa ayaklar neyle kalkıyor?
Şöyle çekiyor olsun. Sorma ya.
Bırak kuzu alaymışsın o zaman ben bunları.
Ne yapıyorum onu?
Olmazdım biledim bu tekeyim için.
Şu şey ekmek selesi biraz.
Koyunların içine bu tekeyi koymuyordum geçilerini. Oğla şey aldım ben ha kuzu.
İçinde gel. Benim bu dudaklarım kurudu ya. Havanın havanın sıcaklığından bana.
Bir hafta gideyim de pazara bakayım.
Ben
Yok.
Ha ha tamam.
orucumu hur, hurmayla açarım hep.
Ben bir suyunu açayım.
Oldu oldu. <laughs> Bir hafta sen git de ben bir pazara bakayım geleyim hayvan pazarına.
Evet, evet.
Bakayım. Koyun pazarına kuzular.
Niye diyorsun İsmail baba?
Anasız, anasız kuzuyla geleyim bakayım.
Ana buraya kaşık koymadın ama.
Bir tur atayım geleyim bakayım.
Kodu.
Ne gidiyor ne var kaç paraya gidiyor piyasalar.
Herkese kaşık çatal koydum ben. Nereye gidiyor? Salih. Sübhanallah.
<laughs> Var mı koş.
Koş var mı? Bir, bir eksik olabilir değil mi Salih?
Hadi. Olabilir ya insanlık hali.
Bismillah. Ben şimdi kurdum bu sofrayı. Şu kuzu dedim bağır aç.
Sorma ya.
Bir de o çıktı başıma.
O da alıştı alış.
Ben size dedim kuzucuyken ben bu koyunları satıp da dedim kuzu alacaktım. Siz yanlış etmeyin.
Sorma Salih.
Beni, benim sözümü tutmuyorsunuz.
İyi tamam.
İleri gitmeyin. Ben ne dersem o olur.
Tamam Salih.
Heh.
Her şeye tamam.
Benim kafam eserse satarım bu keçileri belki kuzu alırım nasip olur bir yerden.
Vallahi.
Tek gider ev verdi.
Şu güzelliğe baksana Ramazan. Ramazan giderken yemekle
Evet.
Keçileri satarım belki de.
azalmaya başlıyor ondan sonra.
Bet bereket gidiyor.
Keçileri satarım belki de <laughs> yerine anası kuzu olur. O erkek.
Ben ne diyorum bu ne diyor Allah'ım.
Ne diyor?
Bereketli Ramazan.
Yani.
Al çatalını burada. Dün geceki sofraya bak babacı.
Yani.
Videoyu açtırma.
Ya yeter bu öte ya. Allah Allah. Ne şey diyorsun şapraya bak diyorsun. Anam.
Yok la kalabalık uşaklar vardı diye ama.
Uşaklara diyorum ben Salih.
Tamam oldu.
Kuş misali bir bak burada.
Öyle ya.
Ya ne diyeyim yapacak bir şey. Çocuk çocuk.
Hasan doğradı marulları boğun akşam salata etti.
Ha. Eyvah.
Yine akşam domatesinden salatalıktan etti Fatma.
Biri Hasan'ın Fatıma'nın doğradığı salatalıkları yiyor. Mahsus günülüyor.
Avuç avuç koyuyor ağzına. Aslan nereye çıkmış o?
Sen ne diyorsun? Daha yukarı gidiyor.
Uşak gitmiş domuz oluyor. Yani uşak olmaz. Çocuk gitmiş duracak. Hep diyecek. Ne diyor abi şey diyor oturmuş.
Hı?
Ne diyor?
Olur mu böyle Hasan şarkısını söyledi.
Ha.
Hmm.
Olur mu böyle Fatih diyelim ha.
Şekeri daha bitirememiş mi?
Çocuk ya daha nesin uşak. Şeker sonra bitirecek demek ki.
Siz gelince neyle yağmur akıverdi?
Hmm.
Tatlıyım hani.
Bassa.
Eğer biraz daha gelmesek
Kırk telden geçiyor.
Ben daha sorardım ama gelmeydi ya. Su ıslandı bu güzel koyunu zaten. Çubuk çubuk oldu zaten koyunu.
ana şu tabakta mı terim bu kadar.
Yok.
Koyunu yaş oldu zaten sırtı. Olduğu zaman koyun da kırkılmaz sırtı.
Fatma ne diyor? Oturuyor mu orada?
Tatlı da yiyin ha. Tepsini ne dedik ya lan hadi yiyin. <laughs>
Bereketli bak.
Evet ha.
Hemen pazardan alsan bir kutu şey alsan hemen biter.
Ne la?
Öyle.
Tatlı.
Ne la? Bir günde tabii biter tabii. Ne olacak tatlının?
Hem,
Dört tepsi yapacağım. Ramazan çıkana kadar.
hem gözün doyuyor.
Bayramda da yiyeceksin. Şeker bayramında.
Tabii ya bir tepsi baklava bilmem ne yer neredeyse. Önceki sene öyle tepsi tepsi alıyorduk değil mi?
Değil mi? İki tepsi birden alıyorduk.
Ha.
O eski devir geçti galiba.
Alırız da şimdi
Yani yine alırız yani.
O eski devir bitti galiba.
Peynir suyunu buldur Salih.
Kompostoyu ne zaman yaptın?
Trenden yaptım.
Yapmamış.
Biraz renk açık oldu.
Olsun.
Hast, hastalığı iyi günü.
Tadı yerinde.
Hasta olmasın tren içinde. Ne diyor lan sen?
Ramazan bugün sekiz oldu. Ha, gece on sekiz herhalde.
Pazar akşam kalktık ya.
Hmm.
Pazardan pazara sekiz. Bugün dokuz mu oluyor?
Teravih dokuz.
Teravih dokuz.
Oruç sekiz.
Reçel azaldı yine yapmadı.
Kış gününde demişler nereye çeke demişler.
Niye?
<laughs>
Nereden bulunur demiş yani.
Ya bir şey olmaz, yeter yiyeceksin, boş ver.
Kırmızı şapkaya az bir çilek al dedim ben şöyle.
Ha çilek
Yine vurursun, ne edelim çilek?
İlhan abi dedi ki gelme işte götür gidiyor yağlı git dedi. otuz liraymış şöyle şeye pakete yapmışlar. Ben de alıvereyim dedim.
altmış liralık çilek alsam
Tabii dünyanın ama iki kilo da şeker lazım değil mi?
Ha.
işte bir kilo şekerden de epey.
Çok pişmanım bu sene pancar ekemedik. Çok üzülüyorum.
Ben de hastaydım o zaman.
Boş ver ekmeği bırak, biz hak edemiyoruz.
Akıllı pancar ekecektik.
Ben pancarını ekmiyorum, susun. Biz hak edemiyoruz pancarını. Ses etmemeyi.
Yok etmiyorduk, ekerdik yine.
Sana susu ve yüren bayma sende.
Daha ekmemiş de bile.
Yüren bayma susun. Allah Allah. Nereye gidiyor abi bunu? Tilki arama mı gidiyor? Uşaklar. Hı?
Ha.
Diyor ki durar mı orada ayol.
Tilki durmaz orada. Durduğu yerine. Her zaman durmaz.
Ciğeri yiyorum.
Yiyeceğim.
İstersen et, ister ondan.
Az bir suyundan alayım da.
Al bakalım.
Niye süzüyorsun yemeği? İyi vesaire. Akılmış yapma.
Kim ya? Sus la, gülen bayma. Ne?
Çalı çalı bak şu.
Ne kırmızı şapkası la? Bu ne diyor lan bu onun? Ne kırmızı şapkası? Kırmızı şapka nereye gitti diyor. <laughs> Yok yok kırmızı şapka.
<laughs> Gezmeye mi gitti?
Bıraktı gitti kırmızı şapkayı. Şapka uçtu. <laughs> Kırmızı şapka gezmeye gitti. Niye diyor her gün
Oğlum dilini basıyor ya. Tövbe yarabbim. Şu an hasar değdi ya.
Kedi takılmaya başladı.
Şuna da bir zahmet koy ver. Hadi.
Efendim Zali.
Buyurun. Bana da et koy.
Hemen.
Tavuk eti.
Bülbül gibiydi oğlan.
Dilini basıyor uşak ya. Şaşırdık ya.
Yani
Patır patır konuşan çocuk Hasan. Dilini basıyor hep.
Oh.
Anne. Şu kamera elimde kal.
Nefes mi?
Salih şey koysa et koysa.
Nefes mi uğradı ya?
Vallahi bilmiyorum ya.
ev yemeğini yiyin hadi.
Bir hafta emzirdi kuzu, bir hafta sonra anasını almadı. Bu da böyle bir şey.
Anam şurada çok bir şey orada.
Vallahi.
Al koy al. İyi yeter.
Hı?
Yeter iyi.
İyi ver lan.
Ne? İyi be lan. İyi be geldi oğlum.
İyi ver yavrum.
Şurada çok bir şey burada.
Tamam.
Anne.
Pilav da var daha.
Yok ya yeter.
Onun kapağı nerede?
Ben yemem gari yeter.
Fatih kapağını nereye koydun?
Kapağını ben halledeyim.
Karnım doydu gari.
Kapağını kapat.
Karnım doydu benim gari.
Dur dur ben de alayım kendime dur.
Gel ona.
Bir kilo
Patates her yemeğe uyar arkadaşlar. Bol bol patates ekecek. Her yemek yapılı patatesinden.
tavuk göğsüyle yaptım.
Yani tavuk olsun, normal et olsun. Hepsine uyar patates.
Ah, ah.
Patates de şarkı bile var arkadaş.
Hayvan eti aldım.
İnternette böyle denk geliyorum ya.
Fatih.
Hı?
Ha?
Hay, bir kilo hayvan eti aldıydık. Bir kavurduk.
Hadi. Yani.
Sahurda yedik.
Kim arıyor lan?
Efendim. Efendim.
Çekmiyor mi?
Ha. Tamam hadi kapat.
Ne diyor ne oldu lan?
Geliyorum dur.
Elleme elleme.
Aynen Salih. Bir daha götürelim bu ya, ya şeyi.
Elleme düşer. Ne yiyor?
Büyük tripodu götürelim buraya. Ara sürahi mi ya oğlum? Ben ne susadım ben bugün. Sana doldurayım mı?
<laughs>
Su içiyor musun?
Yok ya. Yeter.
İyi, sen çay içersin.
<laughs> Tıpay geldi. <laughs> Tıpay neydi? Hav hav diye.
Hasan salatalıklar fazla hiç ya.
Yürü. Eliyle doldur lop lop. Dupay.
Televizyon az kısık istersen şu dua edelim kalkalım.
Aa dupay.
Bir tane de şuradan tatlı yiyelim.
Dupay.
Ama ben tatlıyı çok seviyorum fakat o yüzden çok yiyince uykum geliyor.
Aa dupay. Dupay. Aa dupay. Dupay. Av kupayı. Tavşan kupayı. Kulaklı tavşan.
<laughs> Cevizlerimizi açarım ben. Hadi. İnşallah.
Duman aşağıda kaldı kesin.
Nerede?
Bağışık.
Cevizlerimizi açar diyorsun inşallah. Güzel açmıştı. Tomurcuklu.
Ee, Ramazan çıkınca oraya bir soğut götürmen hayır.
Götürürüz. Gideceğiz mi şuraya? Bir kere daha bir tura.
Televizyon kumanda yanında mı? altmış sekiz var.
Bir tur daha orada aldı. Şeye de gideriz. Cizran oraya da gideriz.
Tamam.
Oğluna. Oraya da gideriz. Bir tur atarız.
Tamam ya.
Tamam oğlum.
Onu tavayı, tabağa
Dua edelim kalkalım.
Ha.
belki koysaydın.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezi yed'amena ve sekana ve cealena minel müslimin.
Amin.
Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat senden ya Resulallah.
Amin.
Amin.
Ölenlere rahmet, kalanlara sağlık ve selamet. Allahümme zid ve la tengus bi hürmetil Fatiha.
Hepsinin ruhuna gitsin.
Amin.
Amin. Biz de kalkalım gari.
Evet arkadaşlar.
Ben de kalk. Ben de kalkayım gari.
Bir gün daha böyle bitti işte.
Gel de kalksın yerine. Ha. Hadi.
Bir iftar sofrası daha bu şekilde bitti.
Bitti.
Aman.
Günle bir gün bir gün esiliyor.
Yani çayımızı içelim.
Hadi.
Hepinize hayırlı Ramazanlar. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hayırlı iftarlar herkese.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.